Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil 'alamin. salatu ve selamü ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Sanal Medresemiz Kur'an'ı Anlıyorum kanalındasınız. Doğru yerdesiniz. Çünkü burada Kur'anı ı anlamaya gayret ediyoruz. Buradaki içerikler, buradaki videolar boş videolar değil bir dakika bile Allah'a hamdolsun sizin vaktinizi çalacak, sizin aleyhinize olacak bir içerik yok elhamdülillah. Şimdiye kadar saatlerimizi farklı videolar karşısında geçirdik. Elimizde ne var? Ama bu dersleri ciddiyetle takip eden kardeşlerimiz artık Kur'an okurken Kur'an'ın ne dediğini anlamaya çalışıyorlar. Bazen gevşeklik gelebilir. Lütfen gevşek davranmayalım. Bu derslerden illa dinleyelim, gerileri dinleyelim, tekrar yapalım. Ama derdimiz hep Kur'an olsun, gündemimiz Kur'an olsun. Allahü Teala'ya hamd ediyoruz ki bizi böyle güzel bir hizmette istihdam etti. Allahü Teala kıymet bilmeyi hem bana hem de sizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 318. sayfası Taha suresinin 99 ila 113. ayeti kelimeleri. Yüce Rabbimiz bu surenin başından itibaren Musa Aleyhisselam'ın kıssasını bizlere anlattı. Bugünkü dersimizin başında buyuruyor ki Ey peygamberim işte böylece daha önceki geçen peygamberlerin bazısının bazı haberlerini sana biz anlatıyoruz. Bunlar hakikattir. Bunlar gerçektir. Sen bunları nereden bilecektin? Ben bildiriyorum. Bunlar yalan haberler değildir. Aynı zamanda sana zikir isminde muazzam bir Kur'an verdik. Kim Kur'an'dan yüz çevirirse kıyamet günü büyük bir günah yüküyle Allah'ın huzuruna gelir. Bu dersler bizi inşallah bu vebalden, bu yükten kurtaracaktır. Allahü Teala kıyamet koptuğu anda neler olacağını, mahşer meydanına çıkan insanların durumunu, onların aralarında konuşup dünyanın çok az bir süre olduğunu anladıklarını Allahü Teala bizlere anlatacak ve aktaracak. En sonunda da siz şefaat yetkisini putlardan bekliyorsunuz ama Allah kim için şefaat edileceğine izin verirse ancak ve ancak onlar şefaat edecektir. Başkası şefaat edemeyecektir diye Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi Embaun kelimesidir. Embaun kelimesi nebeun kelimesinin cemisidir. Nebeun önemli haber demektir. Embaun de önemli haberler demektir. Biliyorsunuz haber haber demektir. Ama nebe dediğimiz zaman çok büyük muazzam haberdir. Nebi de o demektir. Çok büyük muazzam haberleri getiren demektir. İkinci kelimemiz sa'e fiilidir. Fiil mazidir. Zem fiili denir buna kötü oldu demektir. Üçüncü kelimemiz lebit tüm fiilidir. Tüm varsa bir fiilin sonunda nasar tüm gibi fiili mazi cemiyi müzekir muhatap olduğunu anlıyoruz. Lebite bekledi. Lebit tüm siz beklediniz demektir. Dördüncü kelimemiz elcibal kelimesidir. Elcibal kelimesi cebelün kelimesinin cemisidir. Cebelün da demektir. Cibalün dağlar demektir. Ve son kelimemiz la tenfe'u fiilidir. Nefe'a yenfe'u. Hangi babdan? Sülâsîlerin üçüncü babından. Nefe'a fayda verdi. Yenfe'u fayda verir demektir. Tenfe'u müennesidir onun. Yani yenfe'unun müennesidir. La tenfe'u olduğuna göre burada fayda vermez anlamı veriyoruz la nehi lası olur veya nefi lası olur. Nehi yasaklamak demek, nefi de manayı olumsuzlaştırmak demek. Peki bunları nasıl ayırt edeceğiz? Sonundaki iraba bakacağız. Eğer cezimli ise la tenfa fayda verme demektir. Nehidir. Eğer hareket değişikliği olmamışsa o zaman nefi ilası olduğunu anlayacağız. La tenfa'u fayda vermez demektir. Buyurun kıraatimizi dinleyelim. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق وقد اتيناك من لدنا ذكرا من اعرض عنه فانه يحمل يوم القيامه وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامه حملا يوم ينفق في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم ان لبثتم الا عشرا نحن اعلم بما يقولون اذ يقول امثلهم طليقة ان لبثتم الا يوما ويسالونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعه الا من اذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هظما وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا بسم الله الرحمن الرحيم كذلك işte böylece يعني yani موسى peygamberin قصصنا anlattığımız gibi Ne qussu anlatıyoruz aleyke sana neden min enba ima o şeylerin önemli haberlerinin bir kısmından ki kade sebaka muhakkak geçti Ey peygamberim Musa peygamberin kıssasını sana anlattığımız gibi senden önce geçen peygamberlerin önemli haberlerinden bir kısmını sana anlatıyoruz Buradaki min tebiz içindir yani haberlerinin bir kısmını demektir. Ve kad ateyna muhakkak biz verdik kime ke sana milledunna tarafımızdan neyi zikran öğüt olan hikmet dolu olan insana vaaz eden kainata vaaz eden önemli bir kitap verdik tarafımızdan sana. O kitapta da bu sana bildirdiğim haberler mevcuttur. İnsanlar onu okusunlar Ondan ibret alsınlar, onun öğütlerini dinlesinler, doğru yolu bulurlar Allah buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden birisi de zikirdir. Mesela inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. Muhakkak and olsun ki zikri yani Kur'an'ı ancak ve ancak biz indirdik. Onu muhafaza edecek olanlar da yine biziz diye Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyuruyor başka bir ayeti kerimede. Ey peygamberim işte böylece senden önce geçen peygamberlerin haberlerinin önemli haberlerinin bir kısmını sana anlatıyoruz. Zaten tarafımızdan sana bir zikir verdik. O zikri insanlar okusunlar, hayatlarına tatbik etsinler, onunla hemhal olsunlar. Onda çok muazzam haberler var. İşlerine yarayacak haberler. Orada başka haberler peşine düşmesinler. Nitekim men kim Allah yüz çevirirse, anhu o Kur'an'dan yüz çevirirse. Ne demek yüz çevirirse? Kur'an'ın tarafına bakmazsa, gündeminde Kur'an olmazsa, Kur'an'ı okumazsa, Kur'an'ı anlamaya çalışmazsa fe innehu muhakkak ki o kişi yahmilü taşır, yevmel kıyameti kıyamet gününde vizran ağır bir yük taşır. Kur'an'dan yüz çevirme yükünü sırtına alarak benim huzuruma gelir. Ne oldu halde? halidine ebedi kalıcı olduğu halde fihi o yükün altında ebedi kalıcı olduğu halde benim huzuruma gelir. Eğer Kur'an'ın külliye yüz çevirdiyse yani ona inanmadıysa ebedi olarak o Kur'an'dan yüz çevirmesinin iman etmemesinin ağırlığı altında kalacaktır. Ama Kur'an'dan yüz çeviren herkes onun vebaliyle Allah'ın huzuruna gidecek. Rabbim muhafaza eylesin ve sa'e o taşıyacakları şey ne kadar kötü olmuştur. Lehum kendileri için yevmel kıyameti kıyamet gününde himlen yük bakımından. Kıyamet günü sırtlarında getirdikleri Kur'an'dan yüz çevirme yükü ne kadar kötü ve ağır bir yüktür. Toparlayalım şurayı. Kim Kur'an'dan yüz çevirirse o kıyamet günü ağır bir yükü taşıyarak Allah'ın huzuruna gelir eğer bir de inkar ettiyse o yükün altında ebedi olarak ezilip onun cezasını çeker. Kıyamet günü onların taşıdıkları bu yük ne kadar kötü bir yüktür. Yine Allahü Teala kıyamet manzaralarından bahsediyor. Bizlere önemli haberleri aktarıyor. Yevme kıyamet gününde yünfehu üflenecek. Fissuri sura üflenecek. İki defa sura üfleniş var. Birincisiyle kıyamet kopacak. İkincisiyle insanlar hesap vermek için Allah'ın huzuruna girecekler. İşte ikinci defa sura üflendiği zaman ve nahşuru ve biz haşredeceğiz. Bir araya toplayacağız. Kimi el mücrimine mücrimleri, günahkarları, özellikle şirke bulaşan günahkarları yevmeydin o günde ne oldukları halde zurgan gözleri göğermiş olduğu bir vaziyette. Dehşetten, açlıktan, susuzluktan, rengi solmuş, gözleri göğermiş, mavi gibi olmuş bir vaziyette huzurumuza onları alacağız. Müminler öyle değil. Müminler mutluluk içinde inşallah olacaklar. Yetehafetûne, gizli gizli konuşacaklar. Beynehum aralarında neyi konuşuyorlar? Kıyametteki o bekleme suresine bakıyorlar. Kıyamette kalmayı düşünüyorlar. Bir de dünyaya bakıyorlar. Dünyada ne kadar kaldıklarını aralarında konuşuyorlar da diyorlar ki inle biftüm siz dünyada kalmadınız illa ancak kaldınız. Aşran 10 gün kaldınız diyorlar birbirlerine. Peki kıyamet günü onların bu şekilde konuşacaklarını biz nereden bilelim? Yani nereden çıktı bunlar? Demeyin Allah buyuruyor. Nahnu biz e'alemü çok iyi biliyoruz. Neyi bima ne Onların neler söyleyeceklerini biliyoruz. Bizim ilmimizin sınırı yoktur Allah buyuruyor. Allah'ın ilminin sınırı yoktur. Allahü Teala gelecekte neler olacak? Geçmişte neler olmuş? Hepsini bilir. Yine bu sayfada gelecek. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. İnsanların geçmişlerini de, geleceklerinde her şeyini bilir. İz o vakit ki yekulu diyor idi emseluhum onların en önemlileri emsel hani mesel ön plana çıkan kişileri ne bakımından? Tarikaten hüküm verme bakımından veya akıl bakımından. Yani aklı en iyi çalışan, en iyi kafası çalışan kişi diyecek ki inle bistüm siz dünyada kalmadınız İlla yevmen ancak ve ancak bir gün kaldınız. Aralarında konuşuyorlar. Ne kadar kaldık acaba? Herhalde 10 gün kalmışızdır diyorlar. İçlerinden akıllı olan, kafasını çalıştıran birisi diyor ki yahu öyle şey mi olur? Biz dünyada bir gün kaldık diyor. Bununla alakalı bir sürü ayet var zaten. Yani dünyadaki yaşamımız değerli kardeşlerim bir günlük, bir günlük zevk için ahireti heba etmek Rabbim korusu muhafaza eylesin. Şuradan toparlayalım. Sura üflendiği zaman mücrimleri gözleri mosmor bir vaziyette huzurumuza alacağız. Onlar aralarında fısıldaşıp konuşacaklar. Dünyada ne kadar kaldıklarını aralarında istişare edecekler ve diyecekler ki siz dünyada 10 gün kaldınız. Biz onların neler diyeceğini çok iyi biliyoruz. Hani onların en iyi aklı çalışan, en iyi hükümlüsü olan kişisi demişti ki, diyecek ki veya siz dünyada sadece ve sadece bir gün kaldınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametten bahsedince müşrikler soruyorlar. Neyi soruyorlar? Ve yeselune ey peygamberim soruyorlar kime ke sana. Neyi soruyorlar? Anil cibali dağları soruyorlar. Kıyamet kopacak diyorsun ey Muhammed. Her taraf dümdüz olacak diyorsun. Bu koca dağlar ne olacak yani? Kafamız fazla almıyor diyorlar. Rabbimiz buyuruyor ki Fagul ey peygamberim sen de cevaben de ki yensifu ufalayıp atacaktır. Ha o dağları Rabbi Rabbim nesfen ufalamakla. Buradaki nesfen mefulu mutlaktır. Meful mutlak tekil için kullanılır. Yani vurgu yapılır. Fagul yensifuha Rabbi nesfen de ki Rabbim onları un ufak edip savuracaktır. Hani yensifu ne demekti? ufalamak. Nesfen olduğu zaman un ufak etmek. Yani vurgu yapmış oluyorsunuz. Böyle mana vermek güzeldir. Feyezeru. Allah bırakacaktır. Neyi ha? O dağları yani dağların yerini ne olarak bırakacaktır? Ka'an. Hiçbir şey bulunmayan bir yer olarak. Ka demek ne bitkinin ne de ağacın ne de başka bir şeyin olmadığı dümdüz bir yer demektir. Saf safen saf olarak. Ne demek? Mesela bir saf düzeni alındığı zaman dümdüz gibi olur. Yani dümdüz bir vaziyette o dağların yerini bırakacağız Allah buyuruyor. La <laughs> tera sen göremezsin fiha orada ivecen bir yamukluk. Ne demek yamukluk? Mesela bir çukur göremezsin ve la emten bir çıkıntı da göremezsin. Yani bir tümsek de göremezsin. Hani yağmur yağar efendim veya kepçe bir yerde çalışır bir taraf alçak olur, bir taraf yüksek olur. Kıyamet koptuğunda Allah buyuruyor ki ufak bir çukur bile göremeyeceksiniz. Ufak bir yükseklik dahi göremeyeceksiniz. Dümdüz hiçbir şeyin kalmadığı bir hale gelecektir yeryüzü. Yevme tübeddelül erdu gayral erdi. Yer şu anki yer olmayacak Allah buyuruyor. Hatta ayeti kerimede var ya Rabbimiz Celle Celaluhu kıyamet koptu. Herkes ölmüş dünyada hiç kimse kalmamış. Her taraf dümdüz. Allah buyuracak. Limenil mülkül yevm. Ey dünyanın sahibi olduğunu iddia eden adamlar. Mülk kime aitmiş? Benim yerim var diyordunuz. Burada benim dediklerim geçer diyordunuz. Kime aitmiş bu mülk? Kimseden ses çıkma ihtimali var mı? Herkes ölmüş, gitmiş, kıyamet kopmuş. Rabbimiz cevap verecek. Lillahi'l-vahidil-gahhar. Tek olan, herkesi hükmü altına alan Allah'ındır. Keşke bunu dünyada yaşarken anlasaydınız. Şimdi anladınız ama hiçbir işe yaramıyor. Allah dünyada her şeyin Allah'a ait olduğu şuuruyla hareket etmeyi hepimize nasip eylesin. Ey peygamberim kıyamet koptuğu anda dağların durumunu sana soruyorlar. De ki Rabbim onları un ufak edecektir. O dağların yerini dümdüz ve bomboş yapacaktır. Sen o dağların yerinde ne bir çukur ne de tümsek göremezsin. Yevme idin o günde yani sura üflendiği günde yettebi'une insanlar tabi olacaklar, olmak zorunda kalacaklar. Kime? Edda'iye, davetçiye. İsrafil aleyhisselama la'ivece bir yamukluk yapmak yoktur lehu o davete bir yamukluk yapmak söz konusu olmayacak. Yani ben davete uymuyorum, ben gelmiyorum kimse diyemeyecek. Hiç kimsenin kaçma fırsatı olmayacak. Muhterem kardeşlerim, dünyada davet var. Ezan-ı Muhammediler Allah'a davet ediyor. Allahü Teala dünyada imtihan gereği özgür bırakmış. İsteyen icabet ediyor, isteyen icabet etmiyor. Ama Allah mahşer meydanında hesaba bizi davet ettiği zaman hiç kimsenin kaçma şansı olmayacak. Herkes icabet edecek. Ama önemli olan ihtiyarımızla, tercihimizle o davete icabet etmek olsun. Ve haşaat kısılmıştır. El asvatu sesler bir Rahman'ın huzurunda oldukları için insanların sesleri kısılmıştır. Konuşacak takatları kalmamıştır. Fela tesme'u. Sen işitmezsin, illa ancak işitirsin. Hem sen, çok gizli ses, insanların nefes sesini, yürürken ayaklarının çıkardığı sesi veya hıçkırıklara boğulduklarının sesini ancak duyabilirsin. Başka hiçbir ses duyamaksın. Çünkü herkes Allah'ın huzuruna gelmiş, herkesin çok büyük derdi var. Ömrünün hesabını vereceği bir gün, Allah hepimize yardım etsin. Yevme izin, işte o günde, la tenfe'u fayda vermeyecektir. Eş şefaatü şefaat fayda vermeyecektir. Hani Resulullah bize şefaat eder diye ümit ediyoruz ya. Allah buyuruyor ki şefaat fayda vermeyecektir. İlla men ancak o kimseye fayda verecektir ki şefaat edine izin verdi. Lehu ona errahmanu rahman olan Allah'ın izin verdiği kişiye şefaat fayda verecektir. Ve ve Allah razı oldu. Lehu onun için kavlen söze. Yani sözünden razı olduğu ve izin verdiği kişiye şefaat fayda verecektir. Ahirette Resulullah'ın şefaatine nail olmak istiyor muyuz? Evet istiyoruz. Şefaat var mıdır? Evet vardır. O zaman sözümüz Allah'ı razı edecek. Eylemlerimiz Allah'ı razı edecek. Allahü Teala buna şefaat edebilirsin ey peygamberim diyecek ancak ve ancak o zaman şefaat fayda verir. Peki az önce davetçiden Allahu Teala bahsetti. Dünya davetlerinde Allah'ın hükümlerine davet edildiğimizde o davetlere koşarsak inşallah Mevla bizden razı olur. Sözümüzden razı olur. Güzel şeyler konuşursak bize şefaat fayda verir. Yoksa fayda vermez. Dümdüz yaşa. Resulullah'ı hiç tanıma. Hayatını hiç tatbik etme. Ya Resulullah şefaatini istiyorum. İnşallah şefaatine nail oluruz ama biraz gayret olması lazım bizde de. Ya alemi Allah bilir. Bakın o kadar net ifadeler, ayetler ki. Ne ma o şeyleri ki beyne eydihim. İnsanların önünde olan yani gelecekte olacaklarını, başlarına neler gelecek Allah onu bilir. Ve ma halfehum. Arkada bıraktıkları neler yaptılar Allah onları bilir. Kim Resulullah'a benzemeye çalıştı? Kim Allah'ın razı olacağı sözler söylediği, Allah hepsini bilir, ona göre izin verir. Acaba haşa Allah beni unutmuş olabilir mi şu hatalarımı, yaşantımı falan? Yok yok. Allah her şeyi bilir. Ve la yuhiduna kuşatamazlar bihi Allah'ı ilmen ilim bakımından. Yani kimse Allah'ın ilmine vakıf olamaz veya kimse Allah'ın zatını ihata edemez. Allah'ın zatı şöyledir. Kimse bunu bilemez. Allah buyuruyor. Şuradan toparlayalım. Kıyamet günü insanlar davetçiye tabi olacaklar. Hiç kimse o davetten kaçamayacak. Sesler Rahman'ın huzurunda kısılmıştır. Ancak ufak sesleri duyarsın. O gün şefaat ancak Allah'ın izin verdiği ve sözüne razı olduğu kişilere fayda verir. Allah insanların önlerinde, arkalarında yaptıkları, yapmadıkları Gizli yaptıkları, aşikar yaptıkları her şeyi bilir ama insanlar Allah'ın ilmini kuşatamazlar. Ve anet saygıyla eğilmiştir. El vücuhu yüzler. Kim için? Lil hayyi hay olan Allah için. El kayyum kayyum olan Allah için herkesin yüzü saygıyla yere eğilmiştir. Kıyamet günü herkesin yüzü Allah'a karşı Eğilecek. Herkes iman edecek. Ama önemli olan dünyada bunu yapabilmektir. Ve kadı khabe muhakkak zarara uğramıştır. Men o kimse ki hamle taşıdı, zulmen zulmü taşıdı. Zulmü taşıyan, zulümle beraber ahirete giden ki en büyük zulüm şirktir. Bu ve diğer zulümlerle ahirete giden kişi yanmıştır. Dünyada zalimlik yaptıysanız bunu telafi edin. Eğer şirke diğer günahlara düştüyseniz ne olur tövbe edin. Yoksa bu yükle giderseniz hesabınız çok ağır olur Allah buyuruyor. Hay Rabbimizin sıfatlarındandır. Devamlı hay olan, diri olan yani o diriliğinin evveli olmayan, sonu da olmayacak olan, asla ölmeyecek. Ve huve hayyün la yemud. Ölmeyecek bir haydır Allah Celle Celaluhu. Kayyum, insanların işini düzenleyen, Kainattaki her şeyi yapan ve kainata hükmeden demektir. Mesela deniyor ki falanca şirkete kayyum atandı. Ne demek? Orayı idare edecek, orayı emri altına alacak birisi demektir. İşte kayyum Rabbimizin sıfatıdır. Bütün insanların işini idare eden ve onlara hükmeden demektir. Ve men kim de yamel işlerse mine salihati salih amellerden ama bir şartı var. Ve huve müminün mümin olduğu halde mümin olmadığınızda yaptığınız hiçbir kıymetli işin değeri olmuyor ahirette. Çünkü ahirette geçerli akçe imandır. Ondan sonra diğer muamellerdir. Fela yehafu o mümin yani salih amel işleyen mümin korkmaz. Zulmen Allah'ın bir haksızlık yapmasından ve la hazmen mükafatlarını eksik vermesinden de korkmaz. Mümin Allah'a tam inanır. Ne yaptıysam ahirette karşılığını bulacağım diye inanır, ona göre yaşar. Ve kezalike işte böylece ey peygamberim enzelnâ biz indirdik neyhu onu o kitabı o zikri ne olarak Kur'anen Arabiyen Arapça Kur'an olarak indirdik ve sarrafna detaylarıyla anlattık fihi o Kur'an'da neyi minel vaidi nice tehditleri anlattık. Ahirette başınıza neler gelecek bunların hepsini anlattık. Niçin? لَعَلَّهُمْ <laughs> يَتَّقُونَ Belki sakınırlar. İnsanlar uzak dururlar. Ev veya yuhdithu meydana getirir. Bu Kur'an lehum onlar için zikran bir öğüt meydana getirir. Kur'an'dan etkilenirler diye Kur'an'ı Arapça olarak indirdik. Arapça en zengin dildir. Allahü Teala hem Peygamberimizin dili Arapça olduğu için hem de çok zengin bir ifade olduğu için onunla indirmiştir. Bize düşen görev de Arapça inen bu Kur'an'ı insanlara aktarmaktır. Belki ittika eder, sakınırlar veya onlarda bir öğüt meydana getirir ümidiyle Kur'an'ı anlatmaya devam edeceğiz. Şuradan toparlayalım. Bütün yüzler kıyamet günü hay ve kayyum olan Allah'ın önünde saygıyla eğilecektir. Ahirete zulüm taşıyan kişi çok büyük zarara uğramıştır. Kim mümin olduğu halde salih ameller işliyorsa bu kimse ahirette bir zulme uğramaktan veya mükafatının eksik verilmesinden korkmaz. Biz böylece o kitabı, Kur'an'ı Arapça olarak indirdik ve onda her türlü vaidleri, tehditleri hatta teşvikleri anlattık. Belki ittika ederler veya o Kur'an onlar için bir nasihat, bir zikir meydana getirir diye Rabbimiz Celle Celaluhu muazzam vazetti bizlere. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme ve sümme elhamdülillah. Bu haberleri duymak ne büyük mutluluk. Bu haberlerle hemhal olmak ne büyük mutluluk. Ya Rabbi, Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar olsun. Kıyametin bu dehşetli gününde bizi rezil rüsvay etme Allah'ım. Şu en son anlatılan gruptan olabilmeyi bizlere nasip eyle. Zulümle huzuruna gelmekten bizleri koru muhafaza eyle ya Rabbi.